Merhaba dostlar, ben Kizikos. Size sorsam Türkiye'de kaç mezhebin kilisesi var diye, eğer biraz bilgiliyseniz üç mezhep vardır dersiniz. Protestan, Katolik, Ortodoks. Fakat size daha önce Oryantal Ortodoks hakkında ne bildiğinizi sorsam muhtemelen bir şey bilemezsiniz. Ve bu sizin suçunuz değil. Gözümüzün önünde olan bu mezhep aslında diğerlerinden farklıdır. Türkiye'de Oryantal Ortodoks'a mensup iki kilise mevcuttur. Süryani Kadim ve Ermeni Ortodoks kiliseleri. Fakat bu kiliselerin Bulgar ve Rum Ortodoks kiliselerinden farkı nedir? İlk bakışta yok gibi görünebilir. Fakat bu kiliseler birbirinden bin altı yüz sene önce ayrıldı. üç yüz yıllarda Hristiyanlık artık Roma'nın resmi diniydi. Fakat hala netleşmeyen bir soru vardı. İsa kimdir? Hem Allah hem insan nasıl olur? İçindeki bu iki doğa birbirine ayrılabilir mi? Bu soru yalnızca felsefi tartışma değildi. Kilise birliğini tehdit eden çok ciddi bir krizdi. Ve bu kriz birkaç yıl içinde Hristiyan dünyasını üçe bölecekti. dört yüz yirmi sekizde Konstantinopolis Başpiskoposu olan Antakyalı Nestorios, Meryem Ana için Theotokos yani Tanrı doğuran demek yerine Christotokos yani Mesih doğuran demeyi tercih etti. Ona göre Tanrı doğmazdı. İsa'daki tanrısal doğa ile insani doğa birbirinden ayrıydı. Yani Mesih insan tarafıyla doğmuştu. Tanrı tarafı sonradan birleşmişti. Bu görüşe özellikle İskenderiye Patriği Kirillos karşı çıktı. Çünkü bu düşünce İsa Mesih'i iki ayrı kişi gösteriyordu. Biri insan, biri Tanrı. dört yüz otuz birdeki Efes Konseyi Nestorios'un öğretilerini reddetti ve onu aforoz etti. Ama teolojik kavga burada bitmedi. Nestorios'tan kısa bir süre sonra bu kez başka bir patrik Efesli Eftikes farklı bir aşırıya kaçtı. O zaman İsa'da iki doğa yoktur, tek doğa vardır dedi. İnsani doğa tanrısal doğanın içinde erimiştir. Bu öğretiye monofizitizm yani tek doğacılık denildi. Bu kez Papa birinci Leo devreye girdi. Hayır, İsa'da iki doğa vardır. Biri tam insan, biri tam tanrı. Bu doğalar birleşmiş ama karışmamıştır, değişmemiştir. dört yüz elli birde toplanan Kalkedon Konseyi bu görüşü kabul etti. Ve o gün Hristiyanlık tarihinde büyük bir ayrılık yaşandı. Oryantal Ortodokslar Kalkedon Konseyi'ni kabul etmediler. Onlara göre konsil Efes'te alınan kararları çiğnemişti. Ama dikkat! Bu gruplar İsa'da tek doğa olduğunu söylerken insanlık yok oldu, sadece tanrısallık kaldı demiyorlar. Tam aksine İsa tam tanrı ve tam insandır. Ama bu iki doğa birleştiğinde artık tek bir Mesih doğası vardır diyorlar. Bu öğretiye miyafizitizm denir. Yani birleşmiş tek doğa görüşü. Yani Oryantal Ortodokslar tek doğa derken insan doğasını silmiyorlar. Birleşmiş ama ayrılmaz bir birlikten söz ediyorlar. Peki bugün nerede bu kiliseler? Bugün dünyada yaklaşık altmış milyon Oryantal Ortodoks vardır. Başlıca kiliseler şunlardır.
Ermeni Apostolik Kilisesi, Süryani Apostolik Kilisesi, Kıpti Ortodoks Kilisesi, Etiyopya Tevhidi Kilisesi, Eritre Tevhidi Kilisesi, Hindistan'daki Malankara Süryani Ortodoks Kilisesi. Hepsi farklı dilleri, kültürleri ve gelenekleri olsa da inanç bakımından birlik içerisindedirler. Hepsi Kalkedon Konseyi'ni reddeder ve Miyafizit inancı kabul ederler. Doğu Ortodokslar yani Yunan, Rus, Sırp, Rum Ortodokslar ve Oryantal Ortodokslar dışarıdan bakıldığında çok benzer görünürler. İki kilisenin de ikonalar, litürjiler, sakramentler, hiyerarşi gibi benzerlikleri vardır. En temel fark teolojik bir noktada Doğu Ortodokslar İsa iki doğa vardır, birleşmiş ama ayrı kalmıştır. Oryantal Ortodokslar ise bu iki dağ birleşik artık tek bir doğa oluşturmuştur derler. Ama bu fark modern dönemde birçok teolog tarafından sözcük farklılığı olarak tanımlanıyor. İnanç esasları neredeyse aynıdır. Oryantal Ortodoksluk Türkiye ve Batı'da çok bilinmemesine rağmen bu gelenek yüzyıllardır Hristiyan doğusunda sessiz ama sadık bir şekilde varlığını sürdürüyor. Sonuç olarak Türkler Anadolu'ya geldiklerinde bölünmüş bir kilise buldular. Yani günümüzde her Ortodoks kilise aynı mezhepten değildir. Geçmişte Türkler az sayıda bu kiliseye katılmışlardır. Ermeniler Anadolu'da ikamet eden Peçenekleri ve Kumanları siyasi nüfuzları sayesinde Hristiyan yapmışlardır. Sonradan Hristiyan bu Peçenek ve Kumanlar Gregorian mezhebe geçmişlerdir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olup yorum atabilirsiniz. Ayrıca sıradaki videonun konusu için de tavsiyelerinizi bekliyorum. Allah yardımcınız olsun.